Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugün size yaşlanmayı azaltacak yedi vitamin ve hormondan bahsedeceğim. Bu yedi içerik çok önemli. Bunun dışında evet, yaşlanmamızı yavaşlatan içerikler de var ama tehlikeli içerikler, onlardan da uzak durmanız gerektiğini altını çizeceğim. Hemen başlayalım o zaman. İlk maddemiz kolajen ve elastin. Şimdi kolajeni çok bildik. Elastin de artık yavaş yavaş hayatımıza giriyor. Gerçekten bu e, bizim dokularımızı bir arada tutan bir tutkal. Dolayısıyla bu tutkal ne kadar fazla ve yoğun olursa o kadar az sarkıyoruz, o kadar az yaşlanıyoruz, o kadar az kırışıyoruz. Kolajeni ve elastini vücutta arttıracak gıda ve beslenme tarzımız bizim için çok önemli. Güneşten korunmak çok önemli. Çünkü güneş ışınları vücuttaki kolajeni yıkıyor ve vücuttaki elastini yıkıyor. Ama bazen stresli hayat şartları, işte güneşe maruz kalma, koşuşturma, dengeli beslenememe ya da uykusuzluk gibi durumlarla vücutta kolajen miktarı hızlı azalıyor ve bir anda yaşlanıyoruz. Evet, bu yaşlanmayı azaltmak için elastin ve kolajen kullanımını tavsiye ediyorum. Bunu da kür şeklinde öneriyoruz. Elastinle ilgili bir başka dosya, bir başka videoda uzun uzun size elastini anlatacağım. Ama burada kolajen ağırlıklı elastini birinci madde olarak söylüyoruz. Gelelim ikinci maddeye. İkinci madde melatonin. Melatonin de gerçekten bizim yaşlanmamızı hızını azaltan çok güzel bir hormon. Gece salınıyor. Ne yapacağız? Uyku düzenimize gerçekten uyuyacağız. Ee, günde en az altı saat uyuyacağız. Ee, perdelerimizi kapatacağız. Mümkünse ışık geçirmeyen şekilde ayarlayacağız ki melatonin düzeyimizi daha yükseklere çıkartacağız. Kaliteli uykuyla bunu sağlayacağız. Eğer uyku kalitemizi bozan bir durum varsa, bu fiziksel de olabilir, çevresel de olabilir, bunları azaltacağız. Uygun doktora gideceğiz, uygun tedavileri alacağız. Ya da uyuduğumuz odanın şartlarını değiştireceğiz. Daha karanlık, daha temiz, bitkileri dışarıdan çıkararak, çünkü onlar da biliyorsunuz ki geceleri e, oksijen tüketiyorlar. Gündüzleri fotosentez yaparak oksijen üretiyorlar. Bu şekilde oda şartlarını da düzelteceğiz. Böylece melatonin düzeyimizi arttıracağız. Üçüncü maddeye geldiğimizde glutatyon. Evet, glutatyonu bana çok soruyorsunuz. İşte hocam glutatyon faydalı mı? Evet, faydalı. Glutatyon gerçekten bizim yaşlanmamızı azaltan bir vitamin. Ama e, glutatyonu e, damardan alınan formları daha kanıtlanmış değil. Yani etki etmesi. Ağızdan alınan formlarda daha çok iyi emilmediğini biliyoruz.
Ama e, lipozomal glutatyonların e, bu şekilde üretilmiş lipozomal glutatyonların daha iyi emildiğini e, ve daha güvenilir olduğunu e, bildiğimiz için eğer glutatyon kullanacaksanız lipozomal formülasyonla ve fabrikasyonla üretilmiş glutatyonu tercih etmenizi öneriyorum. Dördüncü maddede vitaminler tabii ki de E ve C vitamini. E vitamini özellikle alfa tokoferol şeklinde olan formunu tercih etmemiz lazım. Çünkü birden fazla vitamin çeşitleri olabiliyor. Bazıları inaktif ve pasif formlar, bazıları da aktif formlar şeklinde. Yine cilde sürülen C vitamini de bizi gençleşmemizi sağlayan, yaşlanmamızı azaltan iki tane önemli vitamin. Bir diğer maddeye geldiğimizde GABA. GABA gerçekten çok az bilinen bir amino asit formu. Ee, vücutta e, özellikle GABA bizi hmm, beynimizin rahatlamasını sağlayan, e, sinirlerimizin gevşemesini sağlayan bir içerik. Türkiye'de satışı yok GABA formülasyonunun maalesef. E, ileride inşallah şartlar değişir ve GABA formülasyonları da olur. Tıpkı işte ağızdan alınan kolajenler gibi, işte glutatyonlar gibi, vitaminler gibi GABA'nın da bir amino asit diyebilirim, bir vitamin diyebilirim. Gerçekten bizi gençleştiren bir formülasyon ve güvenli gençleştiren bir formülasyon. Özellikle stres ve strese bağlı yaşlanmayı ve strese bağlı hastalıkları azaltan bir formülasyon olduğunu biliyoruz. Umarım yakında e, bu izinler alınır ve GABA da Türkiye'ye gelip satılabilir. Bir diğer maddemiz de growth hormon, yani büyüme hormonu. Büyüme hormonu da özellikle kas aktivitesiyle artan bir hormon. E, belli bir yaşa kadar tabii ki de beyinden sentezlenen ve çok bol miktarda üretilen ve bizim kemiklerimizi, boyumuzun uzamasını sağlayan bir formül. Sonra yavaşla birlikte azalıyor. Bunun azalmaması için kas aktivitesi yapmamız lazım. Kaslarımızı çalıştırmamız lazım. Hem e, fazla salınan growth hormon yağ yakımını arttırıyor hem de bizim yaşlanmamızı azaltıyor. Ama growth hormonun kötü kullanımı olabilir. Özellikle enjekte edilebilen, karından enjekte edilebilen growth hormon formülasyonları var. Türkiye'de satılıyor. Bunların yanlış kullanımı gençleşeceğim diye maalesef kanser yapabiliyor. Çünkü kanser hücrelerini tetikleyip kanser formunda olmayan ama kanserleşme eğilimi olan hücrelerin kansere dönüşmesini sağlayabiliyor. Dolayısıyla biz bunları kendi vücudumuzda sentezleyecek biyolojik formlarda öneriyoruz. Enjekte edilebilen formları kesinlikle önermiyoruz. Son maddeye de geldiğimizde selenyum. Selenyumu niyeyse biz Türk toplumu olarak çok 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 ihmal ediyoruz. Selenyum deyince kimsenin aklına hiçbir fikir yok. Selenyum da gerçekten çok Güçlü bir antioksidan, yani bizim hücrelerimizin yaşlanmasını sağlayan, oksidasyon sürecini yavaşlatıp o oksidasyonu kendi üzerine alan bir koruyucu. Genç kalmak istiyorsak da selenyumu mutlaka gıda takviyesi olarak almamız gerekiyor. Besinlerle tabii ki de alabilirsiniz, düzenli ve dengeli besleniyorsanız, ama beslenmiyorsanız selenyumu da günlük rutininiz içerisine katarak daha genç kalmanızı sağlayabilirsiniz. Bir e, uyarıda bulunacağım. D H A E de e, bir aslında e, hormon ve gerçekten gençleştiren bir hormon, ama tıpkı growth hormon gibi bunun da e, tablet formları var ve kötüye kullanımı yine kanser riskini arttırıyor. E, o yüzden de bundan uzak durmanızı e, öneriyorum. Bu Türkiye'de satılan bir form bu arada. E, Tarım Bakanlığı tarafından ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı. E, kadınlarda yüzde kıllanma yapıyor. E, prostat e, kanserini erkeklerde arttırıyor. E, kadınlarda yine aynı şekilde over ve meme kanseri riskini arttırıyor. E, dolayısıyla gençleşeyim derken kanser olma riskiniz olabiliyor. Dolayısıyla benim saydığım yedi vitamini, yedi hormonu e, günlük rutininize sokun ama e, diğerlerinden de uzak tutun. Eğer düzenli besleniyorsanız, egzersiz yapıyorsanız, e, sağlıklıysanız zaten bunlar doğal olarak vücudunuzda oluşacaktır. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, sevgiyle kalın.